Şöyle bir konuyu konuşacağız. Çimen, adalarla ilgili bir imar planı e, var.
Evet.
Ve e, açıkça şu işte çok basit bir şekilde yeni imar alanları açılacak.
Evet.
Dolayısıyla adalardaki şey e, artacak. Bir nüfus artacak. İki yapılaşma artacak tabii. Yani betonlaşma e, artacak. E, bu da ciddi bir e, yani adaların dokusunda ciddi bir değişikliğe yol açacak. Bir katliam. Yani bir katliam. Tabii şey için önemli değil bu. Yani A K P açısından çok da problem değil.
Değil, evet.
Veya o zihniyette olanlar için çok da bir problem değil. E, beton betona tapıyorlar. Beton betonlaşmanın e, betonlaşmayla tatmin oluyorlar.
Evet.
İlginç bir şey ya, değil mi? Yani hani insan e, şey yapar. Mesela sen pikniğe nereye gidiyorsun? Şeye mi? E, örneğin e, yani mesela pi- pikniğe <laughs> nereye gidiyorsun?
Pek pikniğe gitmiyorum ama yani. <chuckles>
Diyelim ki yani ya da işte kafanı alıp gitmek istediğin zaman e, şu şey var ya hani neydi o?
Hı hı, evet.
Beşinci Levent falan filanın olduğu bu İstanbul'da bu betonların olduğu yerlere falan gitmiyorsundur herhalde değil mi? İnsan hani şöyle bir şehirden bir kaçayım der, yeşilliğe gitmek ister.
Yok, hayır.
Bu e, iktidar mensuplarında tam tersi var.
Hı hı.
Onlar da betona kaçmak istiyorlar. O yüzden kaçabilecekleri her yeri betona çevirmek istiyorlar.
Evet.
Bu nasıl bir duygu halidir, nasıl bir ruh halidir? Bunu ilgili bilim insanlarına sormak lazım bence. Bunlarla ilgili yeni bir tanımlamanın yapılması lazım.
Yani, şöyle düşünülüyor sanırım, hani, böyle, işte, modern kentler deyince betona gömülmüş kentler gibi falan geliyor herhâlde, eee, akıllarına. Aslında öyle değil. Eee, da daha tam tersi, yani, hani, doğayı da yok etmeden, eee, evet, işte, eee, e evinin de ya yapıldığı, yolun da yapıldığı ama yeşil alanın da korunduğu, eee, bir, işte, kent, daha yaşanabilir bir kent olduğunu biliyoruz.
Evet.
Yani, hani, bugün Avrupa'da örnekleri de var. Eee, ama Türkiye'de baktığımızda biz tamamen yeşili yok etmeye dönük, her yeri betona, eee, gömmeye dönük, her yeri bir rant alanına çevirmeye dönük bir, eee, şey politikası var.
Evet.
Hani, eee, kentleşme politikası, eee, yürütüyor iktidar, eee, geldiğinden beri aslında.
Evet. Hı hı. Bu arada bir telefon bağlantısı bekliyoruz ama arkadaşlar ne oldu telefon bağlantısı? Niye buçukta? Niye şu anda değil? Evet. Yani mümkünse hani şimdi hemen girebilirsek konuyu tam biz konuşuyoruz ya, o yüzden söylemiştim. Ee, Evet, devam edelim.
Yani adalar da şimdi hep ta- tarihsel olarak baktığımız hep mesire yeri gibi e, işte e, geçmişten bugüne işte insanların biraz şehrin kalabalığından uzaklaşıp gittiği, biraz nefes alabildiği bir alan ya. Bugün de aslında böyle yirmi milyonluk hani e, İstanbul'da ya da işte e, resmi rakamlara göre on altı on yedi milyonluk İstanbul'da e, adalara, adalar gerçekten de böyle nefes alabileceğimiz bir alan. Ama şu anda tabii ki oraya da göz dikilmiş. E, Çok gerçekten de çok e, vahim bir durum. Çünkü hem adanın nüfusunu arttıracak hem oranın e, doğal yapısını bozacak. E, yani gereğinden fazla yük tabii ki e, büyük bir sorun olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, hani daha düne kadar işte adalarda e, işte bir takım düzenlemeler için insanlar mücadele verirken şimdi yani daha yaşanabilir, daha şey olabilmesi için mücadele verirken bugün baktığımızda betonlaşmaya karşı bir mücadele söz konusu. Umarız ki bu yanlıştan dönülür ama ne yazık ki işte mahkeme kararlarına rağmen biliyoruz ki hala işte iktidarda, iktidara yakın işte bu işi yürüten firmalarda, şirketlerde bütün mahkeme kararlarını da yok sayarak o projeleri hayata geçiriyorlar. Tıpkı daha birçok yerde olduğu gibi. Adalarda da şu anda böyle bir durum söz konusu.
Hı hı. Evet.
Ya şimdi bu orman yangınlarıyla ilgili yaşamış, yaşadığımız tedirginlikten biri de bu aslında. Hani bu işte iktidarın betonlaşma e, politikası. Yani biz hani evet yangın olabilir, e, yangın çıkabilir, bir alan yok olabilir. Sonra o alan zaten kendi kendine yeniden var edebiliyor. Bunun birçok örneği var. Ama biz şunu görüyoruz yani yanan alan bir süre sonra imara açılıyor. E, orman vasfı yitirildiği belirtiliyor. E, işte bir takım imar değişiklikleri yapılarak orası işte eğer turizm bölgesindeyse e, turizm sahası e, alanına getiriliyor. Yani dolayısıyla hani yok olan, yanan yerine getirilmiyor. Orası tam tersi bir şekilde bir daha geri dönüş, dönemeyecek şekilde tahrip ediliyor. Yani hani orman yangınlarının bir de bir boyut, boyutu var. Yani hani bir de böyle bir yanı var e, şey yapan.
Evet. Evet, bugün tabii Agos gazetesi bu adalardaki imar planıyla ilgili haberi öne çıkartmış. Bunu ekrana verme, verme şansımız var mı arkadaşlar Agos gazetesine? Ee, evet, görüyoruz şöyle işte adalar planına itiraz var diye.
Evet.
Adalar imar planına ve e, konuyla ilgili tabii ayrıntılar da yer almış haberde. Şöyle.
İstanbul'un Adalar ilçesi için hazırlanan imar planı önceki hafta askıya çıktı. İ B B ve Adalar Belediyesi'nin hazırladığı plan, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onaylanarak askıya çıkarıldı. Kınalıada, Burgazada, Heybeliada, Büyükada ve Sedef Adası'nı kapsayan planın hayata geçmesi halinde adalardaki nüfusun artacağı ve doğal dokuyu büyük oranda değiştirerek değiştirecek imar hareketlerinin hayata geçirileceği endişesi uzmanlarda ve adalar halkında hakim. Türk Mimar Mühendis Odaları Birliği Mimarlar Odası İstanbul Büyükkent Şube Başkanı Ezin Köymen, kıyı kesiminin plana dahil olması gerektiğini vurguladı. Köymen, adalarla ilgili koruma amaçlı imar planı yapıp kıyı şeritlerini plan dışı bırakmak demek, buralarla ilgili özel bir şey yapacağım demektir diye konuştu. Burgaz'da Ayayorgi Manastırı yakınına turizm tesisi yapılması da gündemde. Bakanlığın internet sayfasında kilise ve sinagogların cami olarak işaretlenmesi ise ayrıca tepkilere neden oldu. Evet, Agos'ta yer alan e, haberin ayrıntısı şu şekilde ve burada da bir e, fotoğrafla desteklemiş e, bu haberi Agos. Peki e, şimdi sevgili izleyiciler konuyla ilgili e, olarak e, Avukat Erhan Argun bizlerle birlikte. E, meselenin ayrıntıları nedir onu bir e, konuşacağız. Günaydın Sayın Argun.
Günaydın.
Evet, nedir bu mesele?
Kolay gelsin.
E, bir, bir başlıklarıyla aktarır mısınız lütfen?
yirmi sekiz Temmuz'da Bakanlık adaların bire binlik ve bire beş binlik imar planlarını yayınladı.
Evet.
Ve bakanlığın yayınladığı imar planlarına itiraz etme sürecindeyiz şimdi. yirmi sekiz Ağustos'a kadar bu süreç devam ediyor. Konunun başlığı bu. İmar planının detayları artık kamuoyunca hemen hemen herkes tarafından biliniyor. İmar planları adayı imar etmeyi değil, kültürel, sosyal, ekolojik bakımdan yok etmeyi planladığını iddia ediyor adalılar ve bu nedenle itiraz ediyorlar.
Evet. Yani tamam, bunu iddia ediyorlar. Peki e, teknik olarak neye dayandırıyorlar? Yani bu plan e, neye izin veriyor? Hangi yapılaşmaya izin veriyor da buna itiraz ediyorlar?
Bu plan adaların yerleşik konut alanı olarak ve turizm alanı olarak imara açılmasını ifade ediyor. Bu plan adaların kıyılarının korumasız bırakılmasını ifade ediyor. Bu plan adaların ormanlarının konut imarına, turizme, kıyılarının tersane yapımına, liman yapımına açılmasını ifade ediyor.
Evet.
Bu plan her şeyden önemlisi sosyal yıkımı ifa-, if-, e, ifade ediyor.
Evet.
Yüzlerce yıldır adalarda yaşamış, çeşitli kültürlerle birlikte yoğrulmuş bir e, ada halkının adadan sürülmesini ifade ediyor. Ve bu ilk de değil. Biliyorsunuz ada halkı yüzlerce yıldır sürülmekte zaten. Adalarda yaşayanlar yüzlerce yıldır yaşam alanlarından sürülmekte. Sadece adalı insanlar değil, diğer canlılar da, adanın balıkları yok edildi. Adaların ormanlarının çoğu yakıldı, yok edildi.
Hı hı. Evet.
Adada, adada kolektif yaşam ortadan kaldırıldı. Dayanışmaya dayalı yaşam ortadan kaldırıldı. Üretime dayalı yaşam ortadan kaldırıldı. Bu plan, bundan önceki planlar sadece belediyelerin, işte belli bakanlıkların planları değil. Yani o günden bugüne devlet tarafından yapılan planlar adalardaki dayanışmaya, kolektivizme, üretime dayalı yaşamı ortadan kaldırıp onun yerine günübirlik keyiflere, paraya da dayalı keyiflere, turizme, meyhanelere, ticarete dayalı bir yaşam kurmak, yeni bir yaşam kurmak, bireysel çıkarların ön planda olduğu bir yaşam kurmaya göre planlanmış bir plan. Yani e, aslında son bir yıla, iki yıla falan dayanmıyor. Yüz yıldır bir plan var. Sadece adalarla ilgili de değil, bu tür yaşamlarla ilgili ve bu tür yaşam alanlarının ortadan kaldırılmasına yönelik planların bir devamı.
Hı hı. Evet.
Bunu yapanlar sadece merkezi iktidarlar değil, merkezi iktidarlarla yerel iktidarlar bu hedeflerde
Evet.
birleşiyorlar, aralarındaki bütün çelişkileri unutuyorlar ve bu yaşamı ortadan kaldırmak için planları müşterek yapıyorlar.
Peki buradan bu
Zaten izleniyor. Bu planı biz bugüne kadar bakanlık tarafından yapıldığını biliyorduk. Her nedense İstanbul Büyükşehir Belediyesi plana sahip çıktı. İtirazın muhatabı olmamasına rağmen itirazları engelleyecek, bu bilgilendirmelerin doğru doğru olmadığına yönelik ses beni biraz şey geliyor, bana ekolu geliyor. Beni duyuyor musunuz?
devam edin, devam edin lütfen.
Açıklamalar yapıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin sözcüleri plan dezenformasyon, yanlış bilgilendirme iddiasında bulunuyorlar. Adaların de, e, yanlış bilgilendirildiğini iddia etmek, adaların özgünlüğünün bilinmediği değil sadece, adaların sosyal yapısıyla ilgili en ufak bir bilgi sahibi olunmadığını da gösteriyor. Bu ada halkına saygısızlıktır önce. Ada halkını tanımamaktır. Yüzyıllara dayanan bir kültürü var ada halkının. Şu anda adada yaşayanlar entelektüel seviyede olsun, hayat bilgisi tecrübesinde olsun bir yönlendirmeye açık değildir. Kendilerine sunulan planlar üzerinde özgürce tartışıp onları değerlendirme yeteneğine sahiptirler.
Evet.
Ve işin ilginç tarafı, bu iddiada bulunanlar adalılar tarafından büyük bir çoğunlukla seçildiler. Yani yanlış bilgilendirilerek mi seçildiler? Adalılar onları yerel iktidara getirirken doğru bilgilendiriliyordu da şimdi uygulamalarını eleştirirken yanlış bilgilendirilmiş mi oluyorlar?
Evet. Peki.
Bu, bu dezenformasyon, yanlış bilgilendirme iddiası bu planların halka sorulmadan, halk, halk dışarıda tutularak hazırlandığının kabulüdür, itirafıdır. Madem yeteri kadar bilgilendi, sizin bir göreviniz halkı bilgilendirmek, aydınlatmak değil mi planları yaparken? Halkı bu planlara, planların yapılışına katmak değil mi? Demek ki siz bunu yapmamışsınız. Birkaç kişi halkı yanlış bilgilendirebiliyor.
Evet. Peki yani şimdi Erhan Bey, e, Büyükşehir ve Adalar Belediyesi de bu işin bir parçası, öyle mi?
Ve işin ilginç tarafı, buyurun efendim. Biz, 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 bu bizim iddiamız değil.
Tamam.
Büyükşehir Belediyesi bu plan bizim planımızdır diyor. Biliyorsunuz beş on bir iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Marmara, Marmara Denizi ve Adaların özel Marmara Denizi ve Adalar özel çevre koruma bölgesi ilan edildi. Ve plan yapma yetkisi Çevre Şehircilik Bakanlığı'na devredildi. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin plan yapma yetkisi yok.
Anladım.
Ve planlar,
Şimdi Agos'taki Agos'taki haberde şöyle bir şey var bakın.
buyurun.
İstanbul'un İstanbul'un Adalar ilçesi için hazırlanan imar planı önceki hafta askıya çıktı. İ B B ve Evet, İ B B ve Adalar Belediyesi'nin hazırladığı plan Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onaylanarak askıya çıkarıldı.
yirmi sekiz Temmuz'da.
Bu buradan bundan bahsediyoruz değil mi? Bundan bahsediyoruz biz şu anda.
Hayır, bundan bahsetmiyoruz.
Neden bahsediyoruz peki?
Onların, onların açıklaması böyle. Şimdi mevcut yasalara göre, mevzuat, mevzuata göre, yani şu anda Danıştay'da olan, dava açılmış olan Cumhurbaşkanı kararnamesine göre e, e, belediyelerin plan yapma yetkisi yok. Planı özel e, planı Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yapıyor.
Evet.
Yapmış ve ilan etmiş. Biz bunu böyle biliyorduk.
Evet.
Fakat plana itirazların ortaya çıkmasından sonra Büyükşehir Belediyesi, Adalar Belediyesi de dahil bu plana sahip çıktı. Biz Cumhurbaşkanı kararnamesinin hukuka uygun olduğunu iddia etmiyoruz. Hukuka aykırıdır. Gerek bin dokuz yüz doksan ikide yapılan, Rio'da yapılan Yerel Gündem yirmi bir ilkelerine göre Avrupa Yerel Yönetimler Özel Şart, Özerklik Şartı
Evet.
e, veya başka bir ifadeyle Mali İdareler Avrupa Antlaşması'na göre yerel yönetimlerin merkezi otoriteden özerkliğini garanti, garanti edilmiştir ve bu anlaşma da Türkiye tarafından imzalanmıştır. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı kararnamesiyle plan yapma yetkisinin bakanlığa verilmesini biz hukuka uygun bulmuyoruz. Ve bu nedenle de zaten bu kararnamenin iptali için dava açıldı. Fakat güncel mevzuata göre Adalar Belediyesi bu işin dışında. Yani biz planı, daha doğrusu biz e, Çevre Bakanlığı'nın yaptığı plana itiraz ediyoruz.
Evet. Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nin telaşı niye? Bunu niye üzerine alındı? Onu hep birlikte tartışmamız lazım.
Hı hı.
Şayet bunu böyle kamuoyuna planı biz yaptık diye açıklıyorsa zaten bu plan yetki yönünden iptal edilmeye, hukuki anlamda iptal edilmeye mahkumdur.
Evet.
Yetkisiz idare tarafından yapılmıştır.
Hı hı. Evet. Anlıyorum.
Şimdi dezenformasyon konusuna gelince Büyükşehir Belediyesi adalar konut imarına açılmamıştır diyor.
Evet.
Aslında Büyükşehir Belediyesi'nin sözcüleri toplumu yanıltma, yanlış bilgilendirme çabası içinde. Fakat bu çaba karşılık bulmayacaktır. Bulmuyor da boşuna. Yani karşınızdaki toplum öyle canınızın istediği gibi yönetebileceğiniz bir toplum değil.
Evet.
Hepimiz şu anda çok e, önemsenecek, çok değerli bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Yaşadığımız yerle ilgili bize sormadan kararlar vermeyin, planlar yapmayın diyoruz.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde iki kilometrelik bir yürüyüş yaptık Burgazada'da.
Evet.
O iki kilometre içerisinde dokuz parselin, sadece iki kilometre içerisinde ama adaların genelinde değil, adaların genelinde yüzlerledir bu. Konut ve biri konaklamalı olmak üzere turistik tesis imarına açıldığını biz gözlerimizle gördük. Burgaz'ın şu anki kent alanından daha büyük bir alan imara açılmaktadır.
Evet.
Gelsinler gösterelim. Diyorlar ki işte bizim raporlarımız var elimizde, bilimsel görüşler aldık. Bir kere ihale edilmiş sipariş bilimsel görüşleri biz kabul etmiyoruz. O bilimsel raporlar da bizim katılımımızla hazırlanacaktır.
Hı hı.
Onların detaylarına daha sonra gireriz.
Evet. Evet.
Yani ihale edilmiş raporlarla Sedef Adası'nın, Kaşık Adanın bakanlık tarafından birinci dereceden nasıl üçüncü dereceye düşürüldüğünü dava dosyalarından bilir, bilmesi lazım zaten Büyükşehir Belediyesi'nin.
Hı hı. Evet.
iki bin on dört yılında yüz otuz dört bin lira bedelle bilimsel e, raporlar ihaleye çıkartıldı.
Evet.
Neredeyse beş yüz alan üzerinde üç yüz günde rapor hazırlandı. Yani bir sadece bir alana e, bir, bir güne iki alan düşüyor. O raporları da kabul etmemizi beklemesinler.
Hı hı. Evet. Evet.
Deniyor ki eski planlarda olmayan hiçbir şey yok. Yanlış. Dezenformasyon bu işte.
Hı hı.
Bizim karşı çıktığımız planlar eski planlar değil. yirmi sekiz Temmuz'da askıya çıkan planlar. Zaten eski plan da yok. Bugüne kadar adalar plansız değil miydi? Bu ilk plan olmayacak mı?
Evet.
Nüfusun artışına yol açacak planlama yapılmadığı, konut sayısının düşürüleceği söyleniyor. Ve buna dair rakamlar veriliyor.
Hı hı.
Mesela konut sayısı on beş binden on bine düşürülecekmiş.
Evet.
Nasıl düşüreceğini adada yaşayanlara bir anlatsınlar. beş bin konutu yıkacak mısınız? Hangi beş bin konutu yıkacaksınız? Gelin bunları bir açıklayın.
Evet.
Ve en büyük felaket, yani en büyük felaket, tamam doğamız yok olacak. Kültürümüz yok edilmek isteniyor. Ama sosyal anlamda yüzlerce yıldır adalarda yaşayanlar, son kalanlar, artık son kalanlar, yani şu faytonların ortadan kaldırılması sürecinde adadan sürülen komşularımız, faytoncular, sanatkarlar, marangozlar, nalbantlar, sarraçlar dışında, atlarımız dışında artık onlardan geriye kalan üçüncü, ikinci, üçüncü nesiller de adadan sürülmek isteniyor. Yani benim konuşmamın başında anlattığım gibi daha farklı, üretime dayanmayan, dayanışmaya, kolektivizme dayanmayan, sadece paraya endeksli zevklerin satın alınabildiği ve bu şekilde para kazanılabilen aynı zamanda ve bu şekilde daha kolay yönetilebilen bir ada yaratmaya istiyorlar.
Hı hı. Evet. Erhan Bey.
Bunu yapan da
Evet. E evet.
merkezi iktidarı e, halktan uzak olmakla, işte yıkım projeleri hazırlamakla suçlayan, yapan değil yaptığını iddia eden, onu düzelteyim, Büyükşehir Belediyesi, Adalar Belediyesi.
Evet.
Adalar Belediyesi bir geri adım attı, ha dedi, bir bakalım. İtirazın sonuçlanmasına üç dört gün var şurada, iki üç iş günü var. Pazartesi günü itiraz süresi sonuçlanıyor. İtiraz edebilirsek edelim.
Hı hı. Evet. Peki Erhan Bey.
Şunu söyleyeyim, bizim için önemli olan şunlar, vaktinizi alıyorum, kusura bakmayın.
<clears throat> Evet Erhan Bey. Estağfurullah, toparlayalım lütfen.
Ee, bu sosyal, sosyal ortamlarda, medya ortamlarında bir takım böyle dezenformasyonlar gerçekten bugünkü katılımı düşürecek dezenformasyonlar düş, dönüyor.
Evet.
Bu plana herkes itiraz edebilir. Siz de edebilirsiniz.
Evet.
Yurt dışında olanlar da E-Devlet üzerinden itiraz edebilir.
Evet.
Kanal İstanbul'a itiraz sürecindeki gibidir süreç. Hani o Büyükşehir Belediyesi'nin kampanyasını yürüttüğü süreç gibidir. Biz bütün halkımızı, sadece adaları değil, bütün halkımızı, basınımızı bugün saat on üçte Ataşehir'e çağırıyoruz.
Hı hı.
İstanbul Barosu'nu bu, bu konuyla ilgili bilgilendirdik. Bugüne kadar karşılık bulamadık.
Evet.
Anayasaya, ilgili yasalar, uluslararası sözleşmelere aykırıdır bu imar planı. Onlardan ciddi destek bekliyoruz. Destek vermek değil, zaten bu olaya katılmak görevleridir.
Evet.
Ada bazen yakındır, bazen uzaktır. Gezmeye, eğlenmeye gelince yakındır. Fakat bütün mücadelelere gelince, bu tür toplantılara gelince uzaktır.
Hı hı.
İstanbul Barosu'nu, hukuk örgütlerini, demokratik kitle örgütlerini, sivil toplum kuruluşlarını itiraza katılmaya ve bundan sonra bizi desteklemeye, basını da havuz medyası vesaire ayrımı yapmaksızın desteğe çağırıyoruz.
Hı hı.
Adada yaşayanlar örnek bir demokrasi mücadelesi veriyor.
Evet. Peki.
Nasıl yönü, nasıl yaşanacağını, yaşam alanlarıyla ilgili kararların nasıl alınması gerektiğini herkese tartıştırıyor. Bize sormadan bizim yaşamımızı planlayamazsınız.
Evet.
Sosyal, doğal, kültürel yaşamları yok edemezsiniz. Buna ilişkin planlar yapamazsınız diyoruz.
Hı hı. Evet.
Şimdi bizim iktidarlara çağrımız şu.
Peki.
Sonuç olarak onu söyleyeyim.
Evet.
Biz onlardan hiçbir şey beklemiyoruz. Bunu yerel iktidara da söylüyorum, merkezi iktidara da.
Hı hı.
Hizmet beklemiyoruz. Hizmet adı altında adaların bugüne kadar olduğu gibi tahrip edilmesini istemiyoruz. Somut bir şey istememizi bekliyorlarsa hiçbir şey yapmasınlar. Tıpkı Sedef Adası'nda olduğu gibi adaların tümünü kesin korunacak hassas alan ilan etsinler.
Evet.
Çünkü durum çok hassas. Kesin korunacak hassas alan ne demek?
Hı.
Kendi mevzuatlarına göre çok önemli değerler taşıyan fakat ortadan kalkma tehlikesi olan, yok olma tehlikesi olan, bu nedenle acilen ve ciddi önlemlerle korunması gereken alandır.
Yani evet. Erhan Bey, siz bu şekilde tarif ediyorsunuz.
İ B B'den de bitiriyorum, bitiriyorum. İ B B'den de bu yönde adımlar atmasını bekliyoruz.
Evet, anlıyorum.
Bu hale gelmemizde adada yaşayanların da kusuru var.
Peki.
Bunu kabul ediyoruz.
Evet.
Ama biz hatalarımızdan ders çıkartıyoruz. Hayat bize öğretiyor. Birlikteliği, dayanışmayı öğreniyoruz.
Evet. Hı hı.
Ve İ B B'dekilere şunu söylüyorum son olarak buradan. Bir daha bizleri ayaklarına çağırmasınlar. Bizi ayaklarına çağırmaktan vazgeçsinler, karşılık bulamayacaklar.
Hı hı.
Planla ilgili bir şey öğrenmek istiyorlarsa buyursunlar, gelsinler, öğretelim, anlatalım.
Hı hı. Anlıyorum.
Bu kadar söyleyeceklerim.
Evet. Peki.
Vaktinizi çok aldım galiba.
Ee, estağfurullah.
Teşekkür ediyorum.
Hayır, hayır. Ee, Erhan Bey, çok teşekkürler. Çok önemli bir konu bu. Ee, dolayısıyla bütün bu bilgilendirme gayet iyiydi. Size kolaylıklar diliyoruz.
Çok sağ olun, size de kolay gelsin.
Tamam. Evet, e, Çimen, şimdi e, tabii yaklaşık bir altı yedi dakikamız var. E, yani bu, bu mesele önümüzdeki günlerde biraz daha belli e, alevlenecek olan bir e, mesele.
Evet, alevlenecek gibi, daha da konuşulacak gibi. Yani buradaki sorun aslında şey, gerçekten de bir bölgede bir değişikliğe gidilirken orada yaşayan insanlara bunun işte danışılmaması aslında. Hani nasıl bir yerde yaşamak istersiniz diye sorulmaması gibi bir sorun. Yani Adalılar da belki de hani yapılacak oradaki değişikliklerle ilgili şey olsaydı, bu sürecin içerisine dahil edilmiş olsaydı, bugün belki daha farklı bir şey konuşurduk ama yine de
Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Adalar Belediyesi, şimdi bunlar da hani e, bir şekilde bu işin bir, bir parçası.
katılımcı belediye
Beyanın dikkat çektiği nokta şu Erhan Bey'in. Daima bu ülkede görünen ve görünmeyen var ve daima bu görünmeyen belli bir plan var. O plan işliyor. İnceden inceye işletiliyor o plan. O plan şu: adalardaki e, bir doku yok edilecek. Yani bu yüz yıllık plan, bu bin yıllık plan.
Evet.
Yani Türkiye'de e, işte e, Kürtlerin hepsi kendi dillerini unutacaklar. Sadece Türkçe konuşacaklar, Türkleşecekler. Araplar aynı şekilde Arapçayı unutacaklar, Türkleşecekler. Aleviler Aleviliklerini unutacaklar, Sünnileşecekler. Rumlar Müslümanlaşacaklar ya da gidecekler.
Hı hı.
Adaların dokusu değişecek.
Hı hı.
Orası bir kafir dokusu.
Evet.
Orayı değiştirmek lazım. Ama aynı zamanda adalarda e, düşünen, yazan, çizen insanlar var. Oranın o dokusunu yok etmek lazım. Orayı şeye çevireceğiz, Esenyurt'a çevireceğiz, Bağcılar'a çevireceğiz, orayı başka bir yerlere çevireceğiz.
Hı hı.
Başka türlü beyinleri rahat etmiyor çünkü. Yani o, o işte görünmeyen devletin e, o beyni rahat etmiyor.
Evet.
Tatmin olamıyorlar başka türlü. Onun parçasıdır bu. Bir de bir tarafta da vahşi bir e, para hırsı. Vahşi bir kazanma hırsı. Şuraya çok güzel bir beş katlı bir otel çekilir mesela. Evet, yani görür görmez kafalarında canlanan şey bu. Dolayısıyla bütün bunların toplamı olarak bir cinayet işlenecek orada. Ee, ve bu sadece işte bu belediye ile ilgili bir mesele değil ama vurgu yaptığı bir şey daha önemli. Tam da bu noktada sağcısı, solcusu, futbolcusu herkes hemen birleşebiliyor bu ülkede.
Evet.
Bu ülkenin en kolay insanların hazırlıksız yakalandığı şey faşizm. En kolay birleşebildikleri şey faşizm. Yani herkesin ortak değeri nedir mesela? Hani millet olabilmenin değeri nedir? Faşizm abi. Böyle bir böyle bir değer üzerine e, milletleşme şeyi var. Çabası var. Ne diyorsun bilmiyorum.
Yani evet, ne yazık ki e, katıl- <laughs> katılacağım. <laughs> Ama doğru gerçekten de. Böyle durumlarda biz hani dediğin gibi bir akıl var, e, bir bilinmeyen, görünmeyen var daha doğrusu. Bir plan var ve bu plan bir devreye sokuluyor. Dolayısıyla kimin e, o planı devreye sokulurken hani o an kim orada olacak çok da önemli değil. Yani sağcısı solcusu bir şekilde o plan hayata geçirilecek. E, Aynı şekilde adalardaki süreçte de sanırım e, bu planın bir e, şeyi, e, örneği. Şimdi Adalar Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, e, yani işte çevreye duyarlı, işte katılımcı, e, halkın taleplerini önemseyen, dikkate alan ve kenti planlarken de e, bu talepler doğrultusunda e, işte e, bir takım şeyler yapan e, bir belediyeciliği bize aslında e, seçimle e, yani geldiklerinde de e, kazandıklarında da sonraki süreçlerde hep bunu söylemişler, dile getirmişlerdi. Ama şimdi baktığımızda hani e, ilçe belediyede, e, merk-, yani merkez belediyede aslında e, işte C H P'li belediye ama tabii ki burada ne yazık ki bir imar değişikliği var. İşte belediyeler bunun e, halkın düşündüğü gibi bir yapılaşma değil, bir betonlaşma değil, biz zaten betonlaşmasına asla müsaade etmeyiz diye savunuyor. Ama bir tarafta da yükselen itirazlar var ve bu itirazları da görmek gerekiyor. Ee, çokça da dikkate almak gerekiyor. Gerekirse de eğer hani bir e, kent planlaması yapılırken de gerekirse baştan oturulup yeniden halkla birlikte kararlar alınarak e, o e, plan e, değişikliği yapılacaksa o şekilde yapılmalı diye düşünüyorum. Yoksa öbür türlüsü gerçekten de felaket olur yani.
Evet. Ama işte bu kim için felaket olur?
Halk için tabii ki.
Adalar için, adalılar için felaket olur.
Adalar için, adalar, adalar için, adanın doğası için.
Değil mi? Yani geri, geri kalanı o umu.
Yani aslında bizler için de sonuçta yani hani biz orada yaşamıyor olabiliriz ama hani nefes alabileceği, alabileceğimiz İstanbul'da birkaç yerden biri adalar. Dolayısıyla yani hani e, Avukat Bey'in de dediği gibi gerçekten e, sadece gezip gördüğümüzde önemli olmamalı. Yani onun dışında da oradaki süreçler de aslında bir şekilde e, bizi ilgilendirebilmeli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bütün İstanbulluları.
Evet.